Sevgili canlarım merhabalar. Sizlerle bu videomuzda yine bir yazılı örneği çözeceğiz. Benim bu hazırladığım yazılı örneğini geçenki videolarımızdaki gibi videonun açıklama bölümünde PDF olarak ekledim. Oraya öncelikle tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz. Daha sonra kendiniz bir çözüyorsunuz. Sonrasında benim videomu açarak orada hangi soruyu doğru yaptınız, anlamadığınız bir soru varsa doğru kısmını ne yaptınız ona bakmanızı istiyorum. Öncelikle yine açıklayayım. Bu çözeceğim yazılı senaryo 1'e uygun olacak. Peki senaryo 1'e uygunsa hocam ben bu videoyu dinlemeyeyim mi? Hayır, tabii ki dinleyeceksin. Çünkü senaryo 1, senaryo 2, senaryo 3 hepsinin ortak konuları var. Yani genel kapsamı çoğunun benzer. Sadece birisinde bir kazanımdan bir soru varken birinde bir kazanımdan iki soru var. Yani mantık olarak benzer. Yani benim senaryoma uygun değil, o zaman benim yazılım bu olmayacak mantığıyla gütmeyin. Benzer sorular senaryolarda mecburen olmak zorunda. Çünkü konu kapsamları hemen hemen benzer. Bazılarında ilk iki üniteyi almış, bazılarında bir ünitenin tamamını, ikinci ünitenin yarısını almış oluyor ama kapsam geçerliliği bakımından çoğu birbirine benzer oluyor. Bu açıklamayı yaptıktan sonra hadi gelin beraber yazılımızı çözmeye başlayalım. Canlarım burada yeniden yine bakıyoruz. Bakın yine ad soyad kısmımızı unutmuyoruz. Bu lütfen arkadaşlar öğretmenlerimizin en çok dikkat ettiği ve hoşlarına gitmediği bir durum. Ad soyadınızı önce yazın. Okul numaranızı yazın. Benim ilkokul numaram, hiç unutmuyorum. Daha sonrasında arkadaşlar şuraya da şubenizi yazın. Hadi bir 7A olsun. 7A olanlara buradan selam gönderiyorum. Şimdi gelelim sorularımızı okuyalım beraber. Diyor ki ilk sorumuz. Yıldızlar, gök cisimleri ve evrenin yapısını inceleyen bilim dalına. Şimdi bu bilim dalımız arkadaşlar söylemiştim ben size. Astronomi arkadaşlar. Ders videolarımda hatırlarsanız astronomi demiştim ki bunu astrolojiyle karıştırmayacaktık. Bu bilimle uğraşan kişilere ise arkadaşlar astronom diyeceğiz. O zaman sorumuzun bakın cevaplarını vermiş olduk. Bunları karıştırmayacağız. Şimdi indim aşağı. Bilgiler var. Bilgileri verilmiş kavramlar var. Verilen kavramlarla bilgileri eşleştirin diyor. Açıkta kalan kavram hangisidir? Şimdi geldik, diyor ki uzaya gönderilen ilk uydunun adı. Arkadaşlar ilk uydunun adı Sputnik 1. O zaman eşleştirdim. Keşif amaçlı uzaya gönderilen bir Türk uydusu. Keşif amaçlı gönderilen arkadaşlar yani gözlem uyduları olanlar Göktürk 1, Göktürk 2, Bilsat, İmece gibi uydulardı. O zaman Göktürk 2'de gitti arkadaşlar. Haberleşme amacı gönderilen Türk uydusu. Bakın arkadaşlar haberleşme deyince TürkSatlar aklınıza gelsin. Televizyonda uydu arıyorsunuz ya, işte hangi kanal ne zaman kimin maçı nerede, işte Galatasaray'ın maçı TürkSat 4A'da şifreli olacakmış gibi. İşte onun nedeni burada TürkSat uydularının haberleşme uydusu olması. Bundan dolayı burada TürkSat 4A. O zaman açıkta kalan kim oldu arkadaşlar? Bakın Uzay sondası. Peki bizim uzay sondamız neydi? Hadi ekstra bir de onun açıklamasını yapalım. Uzay sondası çocuklar insansız uzay araçlarıydı. Robotik araçlardı. Ve başka gezegenlerin arkadaşlar, başka yıldızların, başka gök cisimlerin hakkında bize veriler toplar. O verileri dünyaya gönderip biz insanoğlunun değerlendirmesini sağlardı. Amaç buydu bunda. Şimdi geldim 3. soruya ki artık ben yazılılarda bunu fix olarak göreceğimi düşünüyorum. Rasathanelerin yani gözlem evlerinin kurulacağı yerlerin seçiminde dikkat edilecek hususlar. Şimdi çocuklar 3 tanesini yazın demiş. Ben şöyle birincisini yazıyorum. 1 çocuklar deprem kuşağına uzak olacak. Deprem kuşağına uzak. Bunu yazdık. 2 canlarım benim ne olacak? Şehir merkezine uzak. Şehir merkezine uzak. Yine bunu da yazdım. Tabii ki siz güzel yazıyorsunuz arkadaşlar. 3 arkadaşlar hava kirliliği az ya da bulutlu gün sayısı az. Bulutlu gün sayısı az. Yani açık gün sayısı fazla olacak arkadaşlar. Ben devam ettiriyorum. 4 ışık kirliliği azalacak. 5 arkadaşlar deniz seviyesinden yüksekliği fazla olacak. Rakım dediğimiz değer fazla olacak. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor rasathanelerin kurulum yerlerinde. Şimdi geldik buraya. Diyor ki bir öğrenci evren adını verdiği panoya yaptığı çizimlerden asacaktır. Şimdi ben hatırlıyorum. Evren arkadaşlar dünya dahil olmak üzere bütün gök cisimlerini kapsadığı arkadaşlar aslında bir sistem olarak düşünebiliriz. Burada baktığımda dünyayı kapsayacak mı? Mecburen kapsayacak. Güneşi kapsayacak mı? Kesinlikle. Takım yıldızlarını tabii ki kapsayacak. Gök adaları tabii ki kapsayacak. Bulutsuları tabii ki kapsayacak. Yani evren dediğim her şeyin içerisinde bunlar olmak zorunda. Peki büyüklük sıralaması ben sizin için yapayım arkadaşlar. Nedir? Hani sorularda aklınızda olsun. Ekstra anlatıyorum. Evren en büyük. Sonra uzay. Hocam peki evren uzaydan ne kadar büyük? Bir dünya kadar büyük canlarım benim. Bir dünya. Fazlası yok. Tamam. Bunu unutmayın. Daha sonra bu uzaydan sonra neler gelecek arkadaşlar? Gök adalarınız gelecek. Gök adalardan sonra neler gelecek arkadaşlar? İşte bulutsular, takım yıldızları, yıldızlar. Tamam, bunları sıralamış olacaksınız. Şimdi indim. Diyor ki ışık yılı bir uzunluk birimidir. Bunu unutmayacağız. Işık yılı deyince sanki zaman birimi gibi algılıyoruz. Işığın bir yılda aldığı yol olarak tanımlanır. Yani ışık yola çıkıyor. Bir yılda ne kadar mesafe yol alıyor? Bu ışık yılı olarak adlanır. Neden hocam buna ihtiyaç duymuşlar dediğinizi duydum şu anda. Çünkü gök cisimleri arasındaki mesafeler o kadar fazla ki arkadaşlar. Bunu sayı olarak ifade etmek istediğimizde sayılar çok büyük değerlere ulaşıyor. Bunu küçültmeye çalışmışlar. O zaman diyor buna göre ışık yılı, ışık hızı saniye, dakika, gün ve saat kavramlarını kullanarak nasıl hesaplanır? Gelin beraber hesaplayalım. Güzel bir soru aslında. Bakın hesaplamamı yapıyorum arkadaşlar.
Bir saniyede ışığın aldığı yolu buluyorum. 300.000 kilometre bir saniyede. Ben bir yıldakini bulmak istiyorum değil mi? Çarpı arkadaşlar, bunu çarpı yapıyorsunuz daha sonrasında. Ne yapacaksınız? Bir dakikasını bulacaksınız. Yani 60'ı yazıyorsunuz buraya. Bir dakikayı buldunuz şu anda. Sonra bir saati bulmak için 60 yapıyorsunuz. Sonra bir günü bulmak için çarpı 24 yapıyorsunuz. Sonra bir yılı bulmak için bunu da 365 ile çarpıyorsunuz arkadaşlar. Bu sonucunuz size bir ışık yılını veriyor. Hadi bakalım bunu hesaplayıp yorumlara yazın bakalım. Ne kadar çıkıyor arkadaşlar. Bayağı büyük bir sayı çıkıyor. Buranın hesaplamasını size bırakıyorum. Şimdi gelelim aşağıdaki sorumuza. Diyor ki aşağıda hayvan hücresi ile ilgili bir kavram haritası verilmiştir. Güzel. Hayvan hücresinde çekirdek var. Görevi. Çekirdeğin görevi arkadaşlar hücrenin yönetim merkezidir. Bakın hücrenin yönetim merkezidir. Ne demek hocam? Hücredeki yaşamsal faaliyetleri yönetir canlarım. Kalıtsal bilgiler çekirdekte yer alır. DNA dediğimiz yapı çekirdekte bulunur. O kalıtsal özelliklerimizi nesilden nesile aktaran yapı. Daha sonra sitoplazma görevi organeller burada bulunur arkadaşlar. Yaşamsal faaliyetler burada gerçekleşir. Ve özellik olarak yazabilirsiniz. %90'ı sudan oluşur arkadaşlar. Daha sonrasında yarı akışkan saydam bir sıvıdır. Yumurta akı kıvamındadır. Geldim hücre zarı. Hücre zarı madde giriş çıkışını kontrol eder. Madde giriş çıkışını kontrol eder. Başka seçici geçirgendir. Hocam seçici geçirgense canlıdır canlarım benim. Tamam, seçip alıyor yani. Tamam. Yakışıklı güvenlik gibi düşünün bunu. Tamam. Seçip alıyor. Herkesi arkadaşlar almıyor. Tamam. Bunları yazmış olduk. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Diyor ki sitoplazmada bulunan bazı organellerin görevleri verilmiştir. Biliyoruz ki biz bu sene 8 tane organelin görevini öğrendik. Şimdi geldi diyor ki hücre içi sindirim yaparım. Hücre içi sindirim yaparım. Lizozom. Bunu unutmayın. Hayvan hücrelerinde ve ilkel bitki hücrelerinde var. Gelişmiş bitki hücrelerinde yok. Protein üretiminde bütün hücrelerde bulunur. Hücrenin en küçük organelidir. Ribozom canlarım benim. Salgı üretiminde görevliyim. Hem bitki hem hayvan hücrelerinde bulunur. Golgi cisimciği. Bunu bulan bilim adamının ismini vermişler. Maxim Golgi. Keşke ben bulsaydım. Burak cisimciği diyeceklerdi herhalde.
Şimdi geldim enerji üretiminde görevliyim. Yine bitki ve hayvan hücrelerinde bulunuyor. Santral görevi yapıyor mitokondri. Bunu bazenleri karıştırmak için şöyle sorabilirler. Besin ve oksijeni kullanarak enerji üretir. Ya da oksijenle besini parçalayarak ihtiyaç duyulan enerjiyi açığa çıkarır. Bu da yine mitokondrinin görevidir. Canlarım benim. Bunu yazdığımızda bakın sorunun cevabı çıkmış oldu. Şimdi geldim, diyor ki verilen mitoz evrelerinin oluş sırasına göre ben biliyorum ki ilk başta mitoz bölünmede canlarım DNA kendini eşleyecek. Bakın burada DNA kendini eşledi. 1. DNA kendini eşledikten sonra yavaş yavaş kromozomlar oluşmaya başlayacak. Bu sürede kromatin iplikler oluşuyor tabii ki ilk başta. O kromatin iplikler kısalıp kalınlaşıyor. Kromozomlara dönüşecek. Sonrasında bakın buradaki gibi sentriyozomlarda ya da sentriyoller de kendini eşlemiş ve iğ iplikleri oluşturmuş. Bakın şu iğ iplikleri arkadaşlar. Tamam, bunu da iğ iplikleri diye belirtelim. O zaman bu ikinci sırada. Sonrasında bak şu çevredeki çekirdek zarı eriyecek. Kromozomlar hücrenin ortasına dizilecek. Ortaya dizdim kromozomları. Sonra kardeş kromatitler birbirinden ayrılacak. Sonrasında yeniden bunların çevresinde çekirdek zarı oluşacak. Yavaş yavaş hayvan hücresi olduğu için boğumlanarak bölünme gerçekleşecek. Ve en son kalıtsal olarak birbirinin aynısı, kromozom sayısının birbirinin aynı olduğu iki yeni hücre oluşmuş olacak canlarım benim. Şunu lütfen unutmayın. Mitoz bölünmenin canlılara yararı nedir? Büyüme, gelişme, daha sonrasında yaraların iyileşmesi, onarım ve bazı canlılarda gelişmiş canlılar diyebiliriz. Tek hücreli canlılar diyebiliriz. Eşeysiz üreme gerçekleşmesine neden olur. Şimdi indik. Hayvan ve bitki hücreleri verilmiş. Buna göre bu hücrelerin geçirebileceği hücre bölünmesi ile ilgili ortak ve farklı yönleri yazınız. Şimdi çocuklar, bitki ve hayvan hücreleri mitoz ve mayoz bölünme geçirebilir ikisi de. Sıkıntı yok. Mayoz bölünme için üreme ana hücresi olması lazım. Mitoz bölünme için vücut hücresi olması lazım. Peki farklar nedir hocam derseniz? Farklar şu arkadaşlar. Birinci fark sitoplazma bölünmeleri. Sizin bileceğiniz en temel fark. Sitoplazma bölünmesi bitki hücresinde arkadaşlar ara lamel oluşumuyla gerçekleşir. Bunun nedeni ne dediniz? Duyar gibiyim. Hücre duvarı olması bitki hücresinde. Tamam. Hayvan hücresinde ise arkadaşlar hücre duvarı olmadığı için boğumlanma ya da boğumlanarak arkadaşlar bölünme gerçekleşir. Başka ne fark var? Çok detay ama hayvan hücresinde sentriyoller iğ ipliklerini oluşturur. Bitki hücresinde sitoplazmada bulunan proteinler iğ ipliklerini oluşturur. Yani iğ iplikleri illaki var ama temel sizin Yazacağınız fark bu olması yeterlidir arkadaşlar. Şimdi geldik son soruya. Bakın diyor ki bir organizmanın oluşum şeması verilmiştir. Bence yazılıda hocanızın yine soracağı, sorduğunda da aklınıza benim geleceğim ve cevabını bileceğiniz bir soru geliyor. Diyor ki basit olandan karmaşık olana en basit hücredir çocuklar. Ben bunlara numara veriyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 diye numara vereceğim. En basit olan hücredir. Bakın bağırsak hücresi. Bağırsak hücreleri bir araya gelerek dokuları oluşturur. Bakıyorum doku nerede? Bakın kas dokusu. Daha sonra benzer görevi yapan dokular bir araya gelerek organı oluşturur. Bakın organ nerede? Burada. Organlar bir araya gelerek ki burada görüyorum bakın bağırsak, ince bağırsak arkadaşlar, kalın bağırsak sindirim sisteminde görevlidir. Sistemleri ve sistemler bir araya gelerek bakın burada arkadaşlar bir organizmayı, bir kaslı vücutlu bir çocuğu oluşturmuş, canlıyı oluşturmuş olur. Bakın yazılınız canlarım benim bu kadar kolay gelecek ve hepiniz yazılıdan yüksek not alacaksınız. Ama ne zaman? Çok çalışırsanız. Ben inanıyorum size. Çok çalışacaksınız ve başaracaksınız. Şimdi burada canlarım benim dikkat etmeniz gereken nokta, lütfen yazılılarınıza olabildiğince güzel çalışın. Bakın son bir hafta kaldı. Cuma günü tatile gideceksiniz. Muhteşem. Cuma gününden sonra yatın tatile arkadaşlar. Oh, ondan sonra dinlenin, kafanız rahat, geri dönün. Lütfen ama lütfen çalışın. Tamam. Çalışmadığınız zaman karşılığında herhangi bir şey bulamayacaksınız. Dua ederek arkadaşlar maalesef biz herhangi bir başarı elde edeni görmedik. Çalışma, çalışma, çalışma. Ben her zaman buna inanıyorum arkadaşlar. Profesör Doktor Aziz Sancar'ın da sözü var. Ben zekaya çok inanmıyorum diyor. Evet, zeka olacak. Ama diyor ben çalışmaya inanıyorum. Çalışma, çalışma, çalışma diyor. Ben de aynı şekilde çocuklar. Ben de çalışmaya inanıyorum. Çalışacaksınız, başarıyı elde edeceksiniz. Hiçbir ders zor değil. Hiçbir ders sizin seviyenizin üzerinde değil. Siz yeterli gayreti göstermiyorsunuzdur. Yeterli gayreti gösterin. O gayret, o hırsı gösterin. Öğrenemediğiniz zaman doğrusunu öğrenmeye çalışın. Siz başarılı olacaksınızdır. Sizdeki cevher başka kimsede yok. Siz değerlisiniz arkadaşlar. Hepinize güveniyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Aldığınız notları yine yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ve videoyu lütfen beğenip arkadaşlar arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere canlarım benim.